Herkese selamlar. 19. dersimizde beraberiz. Bugün biraz halvet kavramından bahsedeceğiz. Halvet, kişinin kendi iç dünyasına çekilerek Allah ile buluşmaya çalıştığı bir uygulamadır aslında. Halvet kişinin bencillikten ve egodan kurtulmasına yardımcı olur. Ve aynı zamanda zihnini sıfırlar, zihnini boşaltır. Çünkü halvette tamamen yalnız olursunuz. Hiçbir dünyalık şeyle alakanız kalmaz. Halvet Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde geçer. Örneğin Kehf suresinde 7 uyurların bir mağaraya kapandıklarından bahseder ki bu da bir nevi halvettir aslında. O gençler mağaraya sığındıklarında dediler ki Rabbimiz bize katından rahmet ver. İşte aslında halvetin ana kavramı budur. Rabbimizin katından rahmet istemektir. Tek başına kalarak ve sadece Rabbimiz ile meşgul olarak Rabbimizin katından rahmet isteme konusudur halvet. Ve der ki bizim işimizi yoluna koy. Kehf suresinde geçen ayetin devamıdır. Bizim işimizi yoluna koy. Çünkü biz dünyalık olarak günahlara giriftar etmiş olabiliriz. Dolayısıyla Rabbimizden işimizi yoluna koymasını isteriz halvet makamında. Halvet, tasavvuf geleneğinde de önemli bir yere sahip. Tasavvufçular ya da sufiler, halvetin nefsi terbiye etmek ve Allah'a ulaşmak için önemli bir araç olduğuna inanırlar. Halvetin de kendi içinde çeşitleri bulunur. Örneğin çok eski dönemlerde halvetlerin pek çoğu mağaralarda yapılıyordu. Bu tür halvet, kişinin dış dünyadan tamamen izole olduğu bir ortamda yapılır. Mağaralar çünkü insanı toprak ile özdeşleştirir. Dolayısıyla bugünün konfor alanından uzaklaşılmış olur. Bir diğeri camiye gidilerek yapılan halvettir. Elbette ki günümüzün büyük şehirlerindeki camilerde bu pek mümkün değil. Ancak daha ücra köşelerdeki camilerde bir köşeye çekilerek günlerce halvetler yapılabiliyordu. Kişinin kendi odasında yapılan halvet. Bu tür halvet, kişinin kendi evinde, kendi odasında tamamen dışarıdan izole bir şekilde yapılan halvetlerdir. Bu halvetlerde elbette ki kendi evimizdeyiz diye konfor alanımızı geniş tutmak doğru değildir. Az eşyalı bir odada az yiyecek ile yapılan halvetler ve sürekli ibadet ile meşgul olarak, az uyuyarak, az konuşarak, hatta ve hatta evin diğer mensupları ile sadece birkaç kelam ihtiyacı olanı istemek dışında konuşmadan yapılan halvet daha eftaldir.
Halvetin faydaları elbette ki vardır. En başta nefsi terbiye eder. Kişinin nefis ve arzularına karşı koymasını kolaylaştırır ve insanın nefsini kontrol altına almasını sağlar. Kalbi nurlandırır mesela. Kişinin kalbini aydınlatır ve deyim yerindeyse temizlik yapar. Ve Allah'a yaklaştırır. Halvet kişinin Allah'a olan sevgisini ve bağlılığını artırır. Halvet Allah'a ulaşmak için önemli bir araç. Halvet sayesinde kişi nefsini terbiye eder, kalbini nurlandırır ve Allah'a daha da yakınlaşır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşene dek Allah'a emanet olun.